Sanayide çalıştığı dönemlerde yüksek gerilim çarpması sonucu sağ eli ve sol dizi ampute olan Hamza Yıldız, yaşadıklarına rağmen hayattan küsmeyerek güler yüzüyle engelli kardeşlerine örnek olmaya devam ediyor.
otuz yaşındaki Hamza Yıldız, on bir yıl önce sanayide çalıştığı dönemlerde yüksek gerilim elektriğinin çarpması sonucu sağ elinin ön kol seviyesinden ve sol dizinin alt seviyesini kaybetti. Kolu ve dizini kaybetmesi sonucu doktorlar tarafından protez takıldı. on bir yıldır protezle hayatını sürdüren engelli Hamza Yıldız, Elazığ Belediyesi Engelsiz Yaşam Merkezi'nde çalışarak hayata gülmeye devam ediyor. Engelli olan arkadaşlarına seslenen Yıldız, diğer özel bireylerin de hayata küsmemesi gerektiğini belirterek engelli bireylerin engellerini kabul etmeleri gerektiğini söyledi.
Engelimiz aynen yaşamımıza engel değildir. Ee, engellerimizle yaşamayı öğrenip insanların da yani engellerimize daha hoşgörülü davranmasını bekliyoruz bir engelli olarak. Ee, hayat bir şekilde devam ediyor. Kabullensek de ediyor, etmesek de ediyor. Kabullenince daha güzel geçiyor. Böyle bir yerimiz de var. Yani Elazığ'daki engelli kardeşlerimizi bekliyoruz. Resim, müzik, sinema, satranç, masa tenisi, bilgisayar kursları, drama dersleri, tiyatro dersleri veren hocalar, yani hocalarımız var. Yardımcı da oluyorlar. Danış, psikolojik danışmanlık da veriyorlar. Burası onlar için bence iyi bir hizmet.